Böyle bıyıklı adam vardı, yüzünü boyamıştı. Çok kötü bağırıyor. Hani yat diyor, yat.
Öyle mi? Ama biz tabii sakin şeyler seviyoruz değil mi?
Öyle ama yavaş diyor ya.
Öyle sinirli şeyler sevmiyoruz. Sen şimdi buzdolabının üzerindeki şeyleri aşağıda düzenledin mi? Ha, orada mı düzenliyorsun?
Baba.
Tamam.
Anne bu ya.
Burada da bir şeyler var. Bunları gördün mü sen? Arya'cığım burada da bir şeyler var kızım.
Onları gördüm ben. Ben yaptım hepsini.
Onları görmüş. Buradakileri görmemişsindir bak. Buradakini diyorum. Sen oradakileri görmedin. Ben eminim görmedin. Bak.
Bu ne?
Ya. O da gazoz kapağı açacağı.
Hepsi kadar kafa.
Evet, alabilirsin.
Ay.
Alıp oraya takabilirsin tabii.
Şunları bitireyim mi?
Evet, onların hepsini düzenle bakalım.
Çok var. Oh!
Ama üst kapaktan alındı, aşağıda şu an nasıl olsa boyun yetiyor artık. Tamam mı? Onları güzelce şey yap, istediğimiz zaman bulabilelim. Oldu mu?
Tamam.
Tamam mı orası? Okey mi?
Okey.
O zaman bittiyse buraya bak bakalım, bay bay yap arkadaşlarına, kapatalım.
Bye bye.
Yüzünü görelim ama. Bakalım, bay bay, el salla.
Zaten az kaldı ya.
Tamam. Az kaldı. Ha, daha var mı?
Daha var hepsi.
Tamam.
Hepsi birden var.
O zaman bay bay şimdilik.
Bak şunlar da boş.
Bak yüzüne bir bakayım senin güzel yüzüne. Bakayım.
Şunu da almak istiyorum.
Al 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 kızım al.
Bu benim.
Evet, senin tabii ki. Al bana bak, bir bana bak. Tamam.
Baba.